Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Günaydınlar tekrar size. Sabahleyin size börek yaptım, patatesli, mantarlı. Böyle çok güzel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben beğenerek yapıyorum. Çocuklarım da çok seviyor. Sizinle paylaşmak istedim. Abone olursanız çok sevinirim. Denerseniz afiyet şeker olsun. Yorumlarınızı da belirtin. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Nasıl yapmışım beraber yapalım. Arkadaşlar günaydın size tekrar. Bugün size kahvaltılık patates yapacağım. Fırında. Bu üç tane patatesimi soydum. Bunları önce rendeleyip suya koyacağım. Patatesimizi rendeledik, suda bekletmiştik. Şimdi onu aldım. Kabıma koyuyorum hepsini. Suyunu iyice süzün. Burada iki tane yumurtam var. Bir kaşık buğday unu, iki kaşık nişastam var. Tuzunu yine kendime göre atıyorum. Kekik var. Pul biber, toz biber var. Bir tatlı kaşığı. Arkadaşlar burada kırmızı biber doğradım. Onu da koyuyorum. Yeşil biberin azını koyacağım. Azını ortasına koyacağız. Ben bunu bir güzel yoğurayım. Arkadaşlar yağsını da koyuyorum. Yine kendime göre koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Sizin de yapmanızı, denemenizi istiyorum. Çayınızı demleyin. Ben böyle borcam yağladım arkadaşlar. Margarin, tereyağı ne ile yaparsanız. Bunun yarısını şimdi boşaltıyorum. Böyle bir yayayım. Arkadaşlar ben her tarafını eşit şekilde koydum. Yarısı da burada koydum. Onun üzerine koyacağız. Şimdi ortasına ben mantar böyle ince ince doğradım. Tercih ederseniz koyun. Ben böyle güzel oluyor. Her tarafına onun da gelmesini sağlayın. Sonra üstüne yeşil biber böyle.
Hafif mantarların üstüne şöyle hafif tuz ekleyin. Yine kendinize göre yapın. Böyle kaşar rendeledim. Biraz da ondan böyle koyalım. Şimdi bu geriye kalan patates karışımımızı üzerine koyalım. Yine eşit olsun. Böyle her tarafını kapattım. Arkadaşlar şimdi üzerine kaşar peyniri serpiyorum. Yine her tarafa gelecek şekilde. Benimki biraz az oldu. Siz koyabilirsiniz çok. Arkadaşlar böyle salam doğradım. Tercih ederseniz koyun. Hem görüntü açısından hem de güzel olur. Çocuklarınız sever. Arkadaşlar bunu şimdi üzerine bir fırın kağıdı ıslatacağım. Onu üstüne koyacağım. Kızarana kadar pişireceğim. Pişince görüşürüz. Arkadaşlar fırından kahvaltılık böreğimizi çıkarttım. Patatesli. Çok güzel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin de denemenizi istiyorum. Böyle üzerine de bir soğan, yeşil soğan rendeledim. Onu da koyalım sizle beraber. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ettim arkadaşlar.